Alışıyorum. Nisa mutlu musun? üç saat sonunda. Hatta üç buçuk saat oldu bu arada. sekiz kırkta bindik, şu an saat on iki on beş geçiyor. O kadar uzun sürdü ki yok. Krizi geçirdim.
Nereye gideceksin?
Hmm. Çıkayım mı?
Tamam, çok teşekkürler.
Şimdi Nisa ile benim odam. İkimiz beraber yatacağız. Yerleştik. Hadi gidip yapalım bir tatil. Barcelona ya da Maldiv. Hayat bize olamadı adil.
Ayaklarım yanıyor.
Şimdi markete gidiyoruz değil mi Nisa? Ay gözüm takayım. Markete gidiyoruz. Çok sıcak. Kombinime hiç uymadı bu şapka. Hem de hiç uy- uymadı. Baksanıza kombinime hiç uymadı. Ama takmak zorundayım. Çünkü çok sıcak.
Korku mu yoksa nimet mi?
Acıktım. Ney?
Patates. Potato.
Bence büyük ihtimalle şunlardan alacaklar işte.
Hangisi daha ucuz? Şeker yerine bir canito.
Nimet alırlar.
Et patates belki. Olmuş. Nisa diyor Allah'ım.
Nereye gidiyoruz?
Denize.
Plaja. Dönme sakın geri, çok giderim.
<laughs> Ya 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 fotoğraf çekiyoruz ya.
Kapımı. Ben fotoğraf çekmiyorum, video çekiyorum. Nisa beni bulmaya, buna bilmeye ikna ediyor. Bekle göstereceğim şimdi, bekleyin.
Bu arada bir şey diyeyim mi? Ağzıma sokma. Ben sana yemin ediyorum yanımda kuzenim sen falan binse ben giderim üç yüz altmışa binerim bu arada. Çok çok seviyorum. Ya biz bence buna gidelim ya.
Yerinde dur, o seni bulur ya. Biz dün ne yaptık? Hemen ben video çekmedim. Buraya o videoyu koyayım mı? Buraya anne diye bağırdım videoyu.
Korkutucu.
<laughs> Biz gondola bindik dün ve hayatımda hiç, hayatımda benim en kötü gondoldu. En kötü derken çok eğlenceliydi. Aşırı eğlenceliydi ama hayatımda hiç, hayatımın hiçbir anında şu ana kadar asla bu kadar bağırmadım. Çünkü hem böyle beş dakika falan, beş dakika, beş dakika sürdü, abartmayayım, beş dakika falan sürdü ve o kadar yukarı, hayatımda ilk kez ben bu kadar yükseğe çıktım.
Kim ayağımı vurdum.
Hayatımda ilk kez bir gondolda bu kadar yükseğe çıktım. Ve o kadar çok bağırdım ki. <laughs> Anne, anne.
O zaman da gelsin buraya.
O say buraya gelsin.
Kanka bir şey değil mi? Ama böyle ağzım çık ağzım çıktığı kadar bağırdım yani. İşte yüzdük. Şimdi tekrar gidiyoruz denize. Aa ben de güneş kremi süreyim unutmadan. Nisan'ın saçını öreceğim. Kendi saçımı topladım. Nisan saçını ördüm. <laughs> Sinirimiz bozuldu ya. Bir yüzemedik. Saat kaç oldu? On bir buçuk oldu. Oha.
<laughs> Saat kaç oldu bir buçuk oldu.
<laughs> Şimdi bir ben biz en son nerede kaldık? Ne zaman çekiyorduk? Biz eve gittik herhalde. Saçımız bozuluyor şu an, çok mutsuzuz. O kadar düzleştirdik. Şimdi biz, ben bu arada şey taktıracağım. Saç e, boncuğu taktıracağım. Yani saçımı öldür, öldüreceğim. iki yüz liraya. Saç Allah belasını versin. Hay Allah belanı versin ya. E ben bu saçla mı uğraşacağım ya?
Rüzgar esiyor.
Her düzleştirdiğimde böyle oluyor ya. Çok mutsuzum. Arka plan çok güzel ama benim telefonum şu an çekmiyor. Biraz sonra şey kanka sahile inip benim fotoğrafımı çekiyorsun. Çok güzel çıkıyor bu arada. Şimdi onunla fotoğraf çekeceğim. Sahilde böyle. Şu an hava çok güzel. Fotoğraf çekmek istiyorum. Bayağı bir oturduk. Ben orada çekmeyi unuttum.
Ben bir şişe su içtim. Çişim var. Ee,
Şimdi Luna Park'a gidiyoruz tekrar. Dün gitmiştik, gondola binmiştik. <laughs> Ölmüştüm. Bugün Crazy Dance'a bineceğiz ikimiz. Şöyle. Şimdi şu Crazy Dance var ya, ona bineceğiz ve o kadar hızlı ki bu. Benim normalde bindiğim Luna Park'ta çok yavaş İstanbul'daki. Biz de şu gondola bindik ve hayatımda bindiğim en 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 korkunç gondol oldu. Çok fazla yükseğe çıkartıyorum ya. Şurada da uçan, ay üç yüz altmış var, burada uçan halı var.
başlıyor koş.
Crazy Dance. Çantamıza koyacağım. Kapatıyorum.
Ben çok güldüm. Suya ihtiyacım var.
Bindik.
Of çok güzeldi amına koyayım.
Hiç eğlenceli değil dedik. Sonra bir anda kafam şöyle bir daha etti. <laughs>
Kanka ikimiz de aynı anda oldu bu arada.
Kafamız bir şöyle oldu. Şöyleyiz bak bak biz böyle biz böyleyiz bak bak. Bak bak. Hop. <laughs> Çok kötü oldu var ya.
Kanka ya bir yerde.
Bir de ama Adapark'ından çok çok daha güzel.
Kanka bir yerde böyle ani döndü ya.
Buna binmeye korkuyoruz. Kanka o havada kalktığı zamanı çekeceğim bekle. Biz de böyleydik bak.
Nasıl oğlum? Kanka çok güzel ya.
Dün buna bindik. Ama şu an durdu ya bekle. Çok iyiydi ama var ya.
Ben var ya. Kafamı tutamadım ben gülmekten.
Ben de nefes alamadık ilk başta ya.
Kalktım böyle böyle amına koyayım. Ben gülmekten nefes alamadım.
Şimdi annelerin yanına plaja gidiyoruz.
Olmasa da olur bence.
Yarın böyle gidelim kanka. Böyle hiç gezmedik. Yemeyeceğim. Bastır bastır bastır. Ay, çok korkuyorum ben şuradan. Bahçe ışığı nerede? Ay ay yapma.
Ay dur.
Çok korkuyorum. Şimdi ne oldu? Kanka çok karanlık. Şimdi ne olduğunu anlatacağız.
Otur bir.
Biz biz bahçede şurada. <coughs> Gözüküyor mu? Gözükmüyor. Arkaya çekeceğim. Gözükmüyor amına koyayım. Biz şu aşağıda.
Oğlum ışık buradaymış amına koyayım.
Ay ay yapma.
Hani her, her anda patlayabilirim farkındaysan.
Dur bekle. Biz aşağıda oturup brownie yiyorduk. Sonra bir anda sesler geldi. Saat gece üçe geliyor. Abartmayayım üçe geliyor ama sus.
İki buçuk ama.
Ama sus üç. üçe geliyor.
Ama iki buçuk.
Ama üçe geliyor. Ama üçe geliyor.
Uçak gelse iki, iki on. E,
Tam saat iki buçuk. Saçım nasıl bu arada? İşte duruyorduk, oturuyorduk. Sesler duyduk. Öyle bir kaçtık. Ağzımızda brownie'lerle kaçtık ya.
<laughs> Ben kaçarken yalnız telefonumu cebime koymayı ihmal etmedim ama fark ettin mi?
Her yerimize döküldü. Ben telefonumu almayı ihmal etmedim. Kanka çok komik kaçtık ya. Ben elimde tabak var.
Kanka ben...
Ay, ay, gel.
Yapma yapma. Ay gelme gelme gelme. Bir şey geliyor bir şey geliyor.
Kelebek var ya o geliyor. Uy.
Kanka sakat mısın ya?
Kanka ışığa geliyor. Böyle böyle yapıyorum ki.
Yapma gerizekalı çocuk.
<laughs> Ay.
Yapma yapma.
<laughs> Korkuyorum.
Kelebek seni mi yiyecek? Zamanı geldi.
Biz niye burada oturuyoruz?
Şu kadın uyansın. Altıma sıçarım ona götüm gecenin köründe.
Ay, ay.
Sana değil mi korkunç?
Bizim bu kiraladığımız evin altında ev sahibi oturuyor. Evin sahibi oturuyor. Sürekli yanımıza geliyor. Aslında çok tatlı bir kadın ama gece görsek çok korkunç olur değil mi? Saçının kadı, ay saçının <laughs> kadının saçı da bu kadar. Böyle çok korkunç ama gece gece çok korkunç olur.
Granny amına granny granny.
Gece de granny. Gerçekten gerçekten granny.
Ya.
E, diskonun ışıkları, diskonun ışıklarından korktuk. Buralarda her yerde disco var.
Karşı ben çok korkuyorum ya.
Ses geliyor mu bilmiyorum ama her yerde disco var zaten. Avşa'da çok meşhur. O yüzden bugün e, Crazy Dance'a bindik işte.
Kanka ben
Ne yaptık? Bugün en eğlenceli gün bugün oldu ya.
cidden bunu çok günlerine sebepsiz yere.
Evet. Arkamdan biri korku sesi.
Bir havlıyor.
Ay niye bağırıyor? Hangi tarafa bakacağımı şaşırdım. Melike Elif Çetin Taş'ı biliyor musunuz bilmiyorum ama onlar sürekli Avşa'ya geliyorlar. Biz dün gondola bindiğimiz zaman arkamızda dedi ki bir çocuk. Abla gondola en arkaya biz binebilir miyiz? Bir baktık ben dedim ki ay bu Melike Elif'in kardeşi değil mi Eren? Gelmiş sonra dedim ki ablan nerede senin dedim. O da dedi ki en arkaya binersek söyleriz falan dedi. Direkt tanıdık ama yani. Çünkü küçüklüğümüzden beri onu izliyoruz. Melike Elif'i de gördük. Şimdi ne yapacağız? Çok gözükmesin.
Denize de gireceğiz.
Dur belki çok gözükmesin. Şimdi e, biz geldik ikimiz sadece. Denize koşa koşa girip hiç üşü... Bu arada burası şu an çok soğuk.
Yani az önce yağmur çiseliyordu.
Az önce yağmur yağıyordu. Çok soğuk. Ve bu hiç üşüdüm demeden direkt gireceğiz. Direkt dalacağız bu sefer. Yani mesela durmak yok. Alışmak yok. Direkt dalacağız. Deniz gözlüklerimizi de alalım. Şimdi koşa koşa gireceğiz. Of saçım çok güzel gözüküyor.
Ne kokuyor? Çantada koktu. Oraya mı koydun midyeleri? Yok. Hala orada mı? yüz otuz beş.
Oha. O kadar yanmışım ki. Nisa gemideki halimiz bembeyaz. Şimdi gel Luna Park'a gidiyoruz. Bu sefer uçan alaya bineceğiz. Makyaj yaptım orada yapmayacağım dedim ama.
Oğlum. Çok güzel ya.
Uçan alaya bindik, videosu yok ama. Ben yukarıda ne yapıyordum?
Adam dolu.
Ne?
Adam dolu kanka.
Ben yukarıda Carçur şarkısı söyleyerek bağırıyordum. Çığlık atarken şöyle Carçur <laughs> diye böyle çığlık atıyorum.
Aga bunlar çok insan bunlara bak. Evet. Okey kaç? Kırmızı on bir.
Güzel çıkıyor. Üç buçuk saattir vapurdayız. Kusacağım şimdi ya. Kusmam geliyor.
Ay bu ne?
İneceğimiz için çok mutluyum. Üç buçuk saat sonunda. Hastayım, geberiyorum zaten. Boğazım acıyor. Gripim. Geberiyorum, ölüyorum. Bayılacağım şimdi.